İman etmek nedir? Salih amelin imanla ilişkisi nedir?
Şimdi biz kelamcılar imanı tanımlarken iman kalbi tasdik olarak tanımlarız. Ancak burada tartışma konusu kalp ne demektir diye Kur'an'a sorduğumuzda kalp aklı, duyularımızı, irademizi de içeren sistemin adıdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde kalbi düşünme organı olarak tanımlar. Onun için akıl kalbin içinde mütalaa edilir. Çünkü kalp duyguları da iradeyi de içine alan bir şeydir. Onun için akıl, iman, kalbi tasdiktir dediğimiz zaman aklın, duyuların, iradenin de onayladığı anlamına gelir. Onun için tanıma dikkat etmek lazım. Aklı ayırırsanız iman işte kalbin içidir, akıl burada yoktur diye düşünürseniz taklitçi olursunuz. Kelamcılar mukallidin imanı sahih mi değil mi diye tartışmışlardır. Maturidilere göre mukallidin imanı sahih değildir. Eşariler etmeyin gitmeyin ya caiz olsun tarzında. Onlar da hoş görmüyorlar ama caiz olsun tarzında iddia etmişlerdir. Önemli bir şeydir. Onun için iman kalple tasdiktir dediğimiz zaman bunu demek istiyoruz. Burada ameli salih kavramı önemli bir kavramdır. Kur'an kavramıdır. Bu ibadetleri içermez ameli salih kavramı. Peki neyi içerir? Çünkü iman edenler, salih amel işleyenler Kur'an'ın vurguladığı şeydir. Neyi içerir? Ben öyle tercüme ediyorum salih amel kavramını. Kaliteli mal ve hizmet üretmektir. Salih amel. Onun için salih amel ibadet kavramının içine girer ama ibadetler salih amel kavramının içine girmez. Yani salih amelin böyle bir yönü vardır. Onun için iman ehli de niçin ilişkisi nedir diye sorduğunuz için söylüyorum. İman ehli de bunu bildiği için, çünkü insan oğlu imanına aykırı davranamaz. Davranmaz demiyorum, davranamaz. Şöyle düşünün. Bir kere insan imanına aykırı davrandı, iki kere aykırı davrandı, üç kere aykırı davrandı. Hadi diyelim ki zorlayalım, dört kere aykırı davrandı. En geç beşincide ya imanı reddedecek veya benden bu kadar deyip geri çekilecektir. İnsanın yapısı budur. Onun için insan imansız yaşayamayan bir varlıktır.
Yalnız biz iman dediğimiz zaman bizim bir şeyimizde müstakim imanı kastediyoruz. Ama insan imansız yaşayamaz dediğimiz zaman sadece müstakim imanı değil, soyut olarak imanı kastediyoruz. Çünkü her çeşit tasdikler, küfür de bir tasdik çeşididir, İman kavramının içine girer. Onun için Kur'an iman edenler deyince müstakim imanı kasteder. Onun için biz kelamcılar müstakim iman nasıl olur onun üzerinde dururuz. Bu da önemli bir ayrıcalıktır. Bir de iman konusunda onu söylememiz lazım. İmanın ölçüsü ne olabilir diye. İmanı kimsenin ölçme imkanı yoktur. Bilinemez. İnsan tarafından bilinemez. Ancak ilahi terazide tartılabilir. Onun için buna kimsenin müdahale gücü yoktur imana. Peki biz bir insanın imanını nereden anlarız diye sorarsanız davranışlarından ancak bir yargıya varabiliriz. Varabiliriz ama işte o davranışlarından ya bu imandan çıktı tarzında değil, ya bunun imanını benim anladığım imana uymuyor diye biraz uzaklaşma anlamında anlarız. Yani hiç kimseyi iman formuyla ayıklayamayız. İşte imandan çıktı, kafir oldu, olmadı gibi. Bu bizim haddimiz değil, hakkımız değildir. Bu önemli bir farktır. Kur'an-ı Kerim bu konuda bizi uyarır. Peki imanı neyle, hangi ölçüye vuracağız? İmanı değiştirmenin, dönüştürmenin, yani beğenmediğimiz şeyleri değiştirmenin yegane yolu ilimdir, bilgidir. O insana doğru bilgi vererek iman, doğru, müstakim iman sahibi olmasını sağlarız. Bu da bir süreçtir. Bu süreçte de sabırla devam etmek lazım. Kur'an-ı Kerim buna da çok önem verir. Tevbe suresinin 122. ayeti cellesinde hepiniz toptan savaşa çıkmayın. Bir kısmınız da her topluluktan bir grup kalsın, geride kalsın diyor. Din üzerinde, dikkat edin, Peygamberimizin döneminde ayeti celle bunu vurguluyor. Din üzerinde liyetefakkahu fi'd-din, din konusunda derinlemesine düşünsün. Bu önemli bir şeydir. Fıkıhla ilim arasında bir fark vardı. Biraz fıkıh daha derinlemesine, ayrıntılı düşünmenin adıdır. Din üzerinde bu tarz çalışsın. Neden? Çünkü dini öğrenmek isteyenler daima ilme müracaat etmeleri lazım. Bunu da vurgulamak istedim. Çünkü bu Cenab-ı Hak savaşla ilmi eşdeğer görmüştür.